Valla dikkat ederseniz biz e, ligdeki bütün takımları yendik. Yenmediğimiz takım kalmadı. En son Alanya vardı bu sene itibariyle. Onu da geçtiğimiz salı günü yendik. Dolayısıyla ligde e, Beşiktaş'ı da yenmeye gideceğiz. E, şampiyon olan takımın bu maçları kazanması gerekiyor. Takımın performansına ve moralitesine çok güveniyorum. Fenerbahçe'nin cevapları enteresan oluyor. Şimdi e, bence penaltıydı. Hatta ilk penaltıda VAR'a da gitti hakem. E, VAR'da kendisi de inceleme fırsatını buldu. İnceledikten sonra zaten bizim derdimiz bugüne kadar verilen verilmeyen penaltılarda VAR'a çağrılması önemliydi. VAR'a çağrıldıktan sonra e, inceleyen hakemler gereken kararı e, kendi vicdanlarına bağlı olarak alıyorlar. E, dolayısıyla e, biz rakiplerimizin ne söylediğiyle fazla ilgilenmiyoruz.